Beachleri ucuza getirmenin yolları. Ben ne yapıyorum biliyor musun? Mesela gideceğim mekan hangi marka suyu kullanıyorsa o markanın 1 litre şişe suyundan alıyorum.
Ha, mantıklı.
Bana sorarlarsa diyorum ki oh, sizden aldım ayol az önce.
Bu iyi fikir.
Ne var çocuğum? Ne? Sizin kek bu. Az önce sipariş ettim. Happy Hour'da. Hı? Ne? Kendi kabıma koydum. Pandemi var herhalde. Sinirlendirme beni. Kafana fırlatıveririm valla. Kız bu kıyafetimle oldu mu?
Bence hiç olmadı.
Pareomla olmadı. 100 liraya makarna yemek istemiyorlarsa 75 liraya hamburger var menüde. Çok iyi akıl. Ben niye getirmedim kürkümü? Şekerim çok güzelmiş burası.
Vallahi boş da.
Bomboş. Nereye otursak? Ben böyle boş oldum işte tam hayran havası muhabbeti oluyor.
Şimdi orada 7 tane şezlong var. Yeter mi bize? 565 derecede dönebiliyor olmamız lazım. Bir şezlong ayakkabıları terliklerin için.
Kıyafetlerimi nereye asacağım ben?
Aa, küçücük o sehpa benim çantalarıma yetmez.
Aa, ben şimdi her havuza giriş çıkış pareomu değiştireceğim, bikini değiştireceğim.
Evet.
Bikinime göre ruj süreceğim.
<laughs> Yavrum çocuğum gel bir bak bakayım canım. Gel bir bak bu tarafa.
Görmemişim neresi yapıyor. Sen dur abi.
Evladım, canım benim gel. Şunlara bakacağız bir gel. Bak geldim. Hadi oraya doğru gidiyoruz gel.
Oraya mı? Ay orası çok içime sinmedi orası ya.
Sevmedim.
Ya sanki bu taraf daha iyi. Bak güneş şöyle gelecek, sağa dönecek.
Şu an.
Bunu da krem rengi bikinimle giyeceğim.
Niçin bunu bize yaptırmıyorlar? Nerede herkes?
Hizmet çok kötü burada.
Hizmet sıfır.
Ben biraz üşüdüm de.
Çok iyi akıl. Ben niye getirmedim kürkümü? Ya ben aklım soğuk olursa kürkümü alayım. Bizonumu alayım, bizonumu alayım derken kaldı evde. Makyaj çantam, güneş kremlerimin olduğu çanta. Güneş gözlüklerimin çantası nerede? Oh şimdi giriş yaptık ya, artık ben bu gözlüğü değiştiririm. Çok rahat ediyorum bununla ben. Güneşten beni acayip koruyor.
Terlikleri bak şurada şezlong ayarladım.
Bu öbür şapkam.
Bu öbür şapka.
Saç maşam. Ay oh çok sıcak. Oh oh. Ay unutmuşum vallahi denize havuza nasıl gelinir. Ay yer kalmamış Banu.
İçecekleri koyacak. Üf.
Ay elimin altında olsun 40 kere çantaya uzanamayacağım.
Bu da dursun burada. Bu benim makyaj çantam. Bu lipstick'im. Saç bantı olaraktan acaba bunu mu takayım?
Hı.
Bunu mu takayım? Bak yoksa bunu mu takayım? Hani rujumla falan da oluyor.
Bu güzel. Ben bunu beğendim.
Ay, ay.
Ama bak bir tane daha var.
Bu da güzel.
Ama sen de her şeyi güzel diyorsun.
Ama yani
Nasıl? Güzel, çok güzel. Kıskanç. Ay o kadar gözlerinden belli oldu ki. Neyse samimi bir insansın en azından. De belli etmeyenler var.
şunu takayım belki daha iyi görürüm.
Ay kumsal bak bunları taktım ama olmuş mu? Az mı?
Olmuş. Plaj için az olmuş. Pazara gider gibi bu yani. Plaja böyle mi gelir? Evet.
Ay şekerim sen ne biçim konuşuyorsun benimle? Kırdın beni şu an.
Ama haklısın demen.
Ağlayasım var. Sıcak olduğu için ağlayamıyorum. Bunu mu takayım peki acaba? Yok. Hiç benim tarzım değil.
Bu yüzüne, bu gözlerine, bu bacakları için, bu ayak bilekleri için, bu da götüne.
Ben neye uyuz oluyordum?
Uyuz olmadığın bir şey mi var?
Yok.
Yok değil mi? Bence de.
Allah bin şükür.
Çok şükür.
En uyuz olduğum tiplerde ne biliyor musun? Tatilden dönünce mızmızlananlar. Geliyor böyle tatil nasıl geçti?
Ay çok yorucuydu.
Ay o kadar sıcaktı ki fenalık geldi içimize. Ay çok kalabalıktı. Ulan sen de o kalabalığın içindesin.
Valiz topladım, valiz boşalttım.
İçindeydi. Boşalttın.
Kilo aldım.
İnsanlarla artık böyle bir şey mutlu olduğunu söyleme. Nazar değmesin. Ya bu güzel bir şey yani. En çok ben neye uyuz oluyorum biliyor musun? Ha bir beach'e gidiyorsun. En ön sıra kap. En çok neye uyuz oluyorum biliyor musun? Kadınlar ne geliyor? İki koca plaj çantası diyemeyeceğim ona artık.
Ay çok komik oluyorlar.
Plaja değil onlar. Yani tatil içinde tatile gidiyorlar.
Çek çeklerle falan.
Çek çekle gel. Daha iyi. Çek çek. Ne yapıyorsun bebeğim sen?
Şu anda küpelerim gözükmüyor.
E hadi giy üstüne bari üşütme. Ben de üstüme bir şey alayım. İşte yani en uyuz olduğum tipler de şu sürekli bikinisini, mayosunu, pareosunu değiştiren tipler.
Hani böyle kaç tane var benim.
Değiştireyim şu bantı.
Ay görgüsüz şeyler.
Çok görgüsüzler. İyi ki tanışmışız.
Evet.
Aynı görgüye sahibiz kumsalım.
Bence de. Şu an çok mutluyum ben.
Bu iyi mi bu? Pareomla. Evet bu daha iyi oldu. Zaten 10 dakikada bunları çıkartmak.
<laughs> Hakikaten kızım.
Yüzükleri çıkart, küpeleri çıkart. Yani gireceksek başlayayım ben çıkartmaya.
Bunlara kim bakacak biz denize gidince?
Aa, çocuğum bir bak bana. Kasa var mı sizde yavrum? Canım kasa var mı? Her gittiğim bir işte var. İlk defa duyuyorum. İnanamıyorum. Gerçekten böyle bir yer olamaz. Müdürünü çağır.
Dur yapkın soruyor.
Kitap da yazacağım. Bir 150 sayfalık kitap yazarım ben. Hiç memnun kalmadık. Hep kendimiz kalktık, ayağa gittik, aldık, geldik. Hep yerimizden kalktık.
Biz.
Yandık mı? Kız yandık, bayağı yandık. Bak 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 beyaz oluyor. Bak görüyor musun? Bak böyle parmağımı bastırdığımda bak beyaz oluyor.
Ha.
İlk neyle yanarsan onun izi gitmiyor kardeşim. Eğer straplezle yandıysan üçgen bikini giyiyorsun. O straplezin izi böyle dümdüz kalıyor.
O sene öyle kaldın.
Sittin sene gitmiyor.
Ay ne yapacağız? Onu nasıl çözeceğiz?
Allah'ın bir hikmeti. Çok acayip bir şey yani.
Evet.
Hani Kız bu kıyafetimle oldu mu?
Bence hiç olmadı.
Pareomla olmadı.
Bence böyle yüzüm.
Satıyorsun, satmayı da biliyorsun 1 liralık şeyi 5 liradan. Ayrıca sen de o 1 liralık şeyi 5 liradan almaya devam ediyorsun.
Ben.
Sen alıyorsun.
Aa niye ben? Sen de alıyorsun.
Alma o zaman kardeşim.
Ama sen de aldığın için ben alıyorum. Sen almasan ben almayacağım.
Ama ben herkes alıyor diye ben de alıyorum mecburen.
Ama o zaman <laughs> kısır döngüye mi girdi? Ya su dediğin 25 lira.
Su dediğin hatta 35 lira olmalı.
Evet tabii öyle olmalı.
Az ya.
Bence de az yani.
Su çok değerli bir şey. Petrol bitti, kutsal. Su savaşları var şu an. Kıymetli kızım su.
Ay evet yani.
Allah Allah. Üzerine koydukları soslar, yengeçler, domatesler.
Biberler.
Yani makarna deyip geçiyoruz. Haklı adamlar ya makarnayı 100 liraya satmakta. 100 liraya makarna yemek istemiyorlarsa 75 liraya hamburger var menüde. Ondan ye.
Ha evet. Tatil boş ver yiyelim. <laughs> Bir konsept var değil mi?
Eskiden öyle vardı tabii.
Gittiğin zaman illa bir yemen lazım.
Yerdim tabii. Ne oldu onlara? Abicim biz yani sadrazamın sol taşağı mıyız? Ben nereden geldik biz buralara? Bu kokoşluk, bu conconluk nedir kardeşim?
Valla ben, yani biz Mısır'da bir amcam var. Ondan miras kalacak bekliyoruz.
Konumuzla alakası yok bunun.
Ay bu arada malzemem var dedim de kek getirdim ben.
Ha ha oh be. Ay çok acıktım.
Ne yiyeceğiz biz 100 liraya makarna? Al.
Ay tabii canım.
Beachleri ucuza getirmenin yolları. Ben ne yapıyorum biliyor musun? Mesela gideceğim mekan hangi marka suyu kullanıyorsa o markanın 1 litre şişe suyundan alıyorum.
Ha mantıklı.
Bana sorarlarsa diyorum ki oh, sizden aldım ayol az önce.
Bu iyi fikir.
Türk kahvesi söylüyorum. Kahve bitiyor. Üzerine soğuk su ilave ediyorum. Al sana soğuk kahve.
Bir kahve iki kere içiyorsun.
4.
Termosla sıcak su götür.
Ne diyeceğim? Bu sizin bir için termosu diyeceğim. <laughs> Termosun üzerine bir için adını bastırırsam olur. Ne var çocuğum? Ne? Sizin kek bu. Az önce sipariş ettim. Happy Hour'da. Hı? Ne? Kendi kabıma koydum.
Ha?
Pandemi var herhalde. Sinirlendirme beni. Kafana fırlatıveririm valla.
<laughs> Aa.
Yürü git, tatildeyiz. Ay güneş de buluta girdi çıkamadı. Bak bu Schweppes tonik var ya, aşırı ferahlatıcı. Bikinin çok faydalı.
Evet evet tonik lazım. Hastalıklardan koruyor.
Hangi hastalıklar mesela?
Korona?
Korona hastalıkları mı?
Hı. Korona hastalıklarından koruyor.
İç hastalıkları gibi.
Ne doktorusunuz? Korona hastalıkları
Hastalıkları doktoruyum. <laughs> Profesör doktor. Ben şunları sürmeden asla yatmam şezlongda.
Değil mi?
Kollarım, yüzüm, boynum, kulağımın içine kadar sürüyorum. Hiç belli olmaz güneşin nereden girip seni yakacağı.
Ben de birazcık süreyim bari bana da ver.
150'den aşağıda sürmem yüzüme.
150 lira mı?
150 liralık güneş koruyucusu sürer miyim ben ya?
Göz makyaj temizleyicisi de getirmişim yanıma.
İyi yaptın. Havuzdan çıkınca şu rimeller akıyor. Gerçi senin takma kirpiklerin değil mi?
Evet evet onlar.
Benim denize girilecek mayom ayrı, yemeğe giderken giyecek mayom ayrı, yürürken kumsalda yürüyecek mayom ayrı.
Evet. Aa, benim de öyle.
En az 8 tane mayo giyiyorum.
Ya Denize gireceğim. Şezlongun arkada deniz ta orada. O kadar mayoyu giyinmişim, küpeleri takmışım, çok havalıyım. Ayaklarım yanıyor. Ay yürüyemiyorum ben. Bütün havam bozuluyor.
Ay,
Düşünsene orada ay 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 yapa yapa.
aynı dert bende de var. Hele bir yaz Antalya'da 50 derece sıcak. Giyinmişim, süslenmişim, süslenmişim. Plaja bir girdim. Bütün kafalar döndü. Ay utandım. Doğduğuma pişman oldum. Dedim Allah'ım beni niye bu kadar güzel yarattı. Neyse. Terliklerimi çıkarttım. Denize gireceğim. Arkalardan verdi şezlong. Ben Tom ve Jerry'deki Jerry gibi.
Onu söylüyorum Şevsen.
Millet başladı mı gülmeye? Para var, imkan var.
Önde otur bundan sonra.
Herkesin parası var şekerim. Öyle bir dönemdeyiz ki herkesin bir parası var. Gidiyorsun o rezerve, o rezerve, bir bakıyorsun iskelenin ucunda 13-14 yaşında çocuklar şampanyalar patlatıyor, şişeler açtırıyorlar. Ayol biz 13-14 yaşında sitenin içinde bisikletle dolaşıyorduk. Ay
Kızım burada donuyoruz.